Merhabalar. Benim yaklaşık on beş yıl, yirmi yıldır yaşadığım bir sağlık sorunum vardı. Gitmediğim doktor, gitmediğim hastane kalmadı. Kolesterolüm ve trigliseridim çok yükseldi. Kolesterolüm iki yüz yetmişlerde, trigliserit de bin üç yüzlerdeydi. Her gittiğim doktor farklı ilaçlar veriyor. Kolesterolü ve e, trigliseridi düşürmem için her an kalp krizi riskiyle karşı karşıyasın diyordu. Verdikleri ilaçlar hep yan etkisi oluyordu. Eklem ağrısı, karaciğer yağlanması ya da çok aşırı kilo aldırıyordu. E, doktorlarıma bunu söylediğim zaman kesiyorlar ama bunu mutlaka düşürmemiz lazım. İster diyet yaparak, ister nasıl düşürüyorsan düşür. Yürüyüş yap ama hiçbir şeyin, yani trigliseridi en fazla sekiz yüzlere kadar düşürebiliyordum. Onun altına düşüremiyordum. Çünkü ben hep uyku hali, hep böyle yorgunluk, böyle halsizlik, hep bu şekilde yaşıyordum. Bundan yaklaşık yedi sekiz ay önce bir arkadaşım dedi ki sana bir ürün tavsiye edeceğim. Kesinlikle çare bulacaksın. Senin trigliseridini, kolesterolünü düşürecek dedi. Peki dedim. Nasıl alabilirim? İşte bana nereden alacağımı söyledi. Nasıl kullanacağın içinde yazıyor dedi. Yaklaşık yalnız dört şişe olarak sipariş ver. dört şişe olarak kullanman gerekiyor. Aynı zamanda detoks olarak da kullanıyorsun dedi. Ben de siparişimi verdim. Kullanmaya başladım. Ben de onuncu on beşinci günde çok vücudumda bir rahatlama, böyle bir uyku halimin düzeldiğini, yorgunluğumun gittiğini hissettim. yirminci günde bekleme, dört şişeyi bitirmeden tahlilimi verdim. bin üç yüz olan e, trigliserit üç yüzlere düşmüştü. iki yüz yetmiş olan kolesterol de iki yüz onlara düşmüştü. Ben kullandım. Ee, arkadaşıma e, söyledim, bahsettim. Dedi ki altı ay kullanman gerekiyor dedi. Ben şu anda sürekli kullanıyorum. Çünkü bir yan etkisi yok, bir rahatsızlık verdiği bir şey yok. Tam tersi vücutta olan bütün farklı rahatsızlıklara da iyi geliyor. Yorgunluğa, mide ağrısına, varislere, Alzheimer, egzema, işte aklınıza ne geliyorsa, migren, baş ağrısı, yani bütün hepsine iyi geldiği için hatta eşim de kullandı. Eşim de memnun kaldı. Şu anda ben sabah akşam sürekli kullanıyorum. Bizim evimizde olmazda olmazsa olmazlardan bir ürün haline geldi. Bu kesinlikle bir ilaç değildir. Sadece gıda takviyesi ürünüdür. Tedavi etmeye yönelik bir üründür. Bunu düzenli kullandığınız zaman kesinlikle faydasını göreceksiniz. Tüm arkadaşlarıma, tüm dostlarıma, bu videoyu seyreden herkese tavsiye ediyorum.
Hiçbir, dediğim gibi hiçbir yan etkisi yoktur. Hiçbir zararı yoktur. Tam tersi, ne kadar kullanırsanız kullanır, bunun ölçüsü dahilinde faydasını göreceksiniz. Peki bu ürünü nereden bulabilirsiniz? Bu ürünü bu videoyu paylaşan arkadaşlarınızdan sorabilirsiniz, bilgi alabilirsiniz. Onlar sizi yönlendirecektir. Hepinize tavsiye ediyorum.